Dijital platformlar bu kadar artışta. Herkes diyor ki sinema kültürü bitiyor, ne oluyor? Bir türlü toparlanamadık çünkü yıllardır biliyorsunuz. Siz nasıl görüyorsunuz bu durumu?
Ya ben sinema ölür diye düşünmüyorum. Yani sinema hiçbir zaman ölmez.
Hı hı.
Ama biz de bazı şeylerden ders çıkarmamız lazım bu endüstrinin içindeki insanlar olarak.
Hı hı.
Türkiye aslında kendi lokal içeriklerini yayınlayıp da hani yabancı filmlerden, Hollywood filmlerinden daha çok izleyici bilet sayısı olan nadir ülkelerden biri. O yüzden çok özel bir durumumuz var. Vardı özellikle pandemi öncesine kadar.
Hı hı.
<clears throat> Pandemi tabii insanların bir takım alışkanlıklarını değiştirdi. Özellikle bu pandemi dönemini bir fırsat görüp dijital platformlar inanılmaz yatırım ve büyüme sağladılar.
Hı hı.
Yatırım yapıp büyüme sağladılar. Şimdi bir alışkanlıkları o değişti. Çünkü o pandemi sürecinin etkisi 2 seneden fazla sürdü.
Hı hı.
İki, bizlerde de hatalar var. O da şu, aynı zamanda dağıtımcılarda da benim fikrim. Yani değmeyecek filmi sinemaya çıkmamak lazım. Yani seyirciyi küstürmemek lazım.
Hı hı.
Seyirciye değer vermek lazım. Ve bugün ben şuna inanmıyorum. Mesela iyi filme seyirci gidiyor.
Gidiyor.
Yani şöyle, artık sinemaya gitmiyor, filme gidiyor. Aradaki fark bu.
Evet.
Eskiden hafta sonu aktivitesi, en kötü hafta sonu aktivitesi, hafta içi rakamları da fena değildi. Bir AVM'ye ya da sinemanın olduğu bölgelere giderlerdi, film seçerlerdi ve girer izlerlerdi. Şimdi filminiz iyiyse film sizi çağırıyor ve gidiyor, izliyor, çıkıyorsunuz. Bence daha özel bir durum var. Biz daha özenli filmler yaptıkça tekrar eski hacmine kavuşacak diye düşünüyorum.
Dijital platformla çalışmanız daha mı rahat bu süreçte? Çünkü dijitalde de bir işiniz var.
Ya benim gerçek, yani duygusal cevap vereyim buna.
Hı hı.
Ben <clears throat> dizi olarak ve sinema filmi olarak hani bağımsız ve bir televizyon kanalına dizi yapmayı daha çok seviyorum.
Evet.
Bu benim subjektif şeyim.
Hı hı.
Sebebi şu, kodları ve işin geniyle, yani genetiğiyle oynamak zorunda kalmıyoruz. Fakat platforma olursa bizim alıştığımız Türk dizilerinin yapma biçimimize biraz bir formül girmiş oluyor. Çünkü bunların hepsi dev Amerikan şirketleri. <clears throat> Bir takım süreçleri ve şeyleri var. Ben azıcık özgünlüğünü kaybettiğini düşündüğüm için öbür tarafı daha çok seviyorum. İki sebepten dijital platformlardaki performans ve başarı odaklı bir durum pek kalmıyor. Çünkü anlaşıyorsunuz ve iş kağıt ve proje aşamasındayken beğenildiğinde yapıyorsunuz ve dijital platforma veriyorsunuz. Artık o onların bir nasıl diyeyim, iktisadında olan bir ürün oluyor. Ve bizle duygusal bağı daha az olmuş oluyor. Çünkü isterse kapı baca yıksın, isterse hiç izlenmesin, bize çarpmıyor. Televizyonda ya da sinemada şöyle. Televizyonda iyi yapmazsan işini, reyting düşük geliyor. O yüzden hep bir yerden bir şeyi almak için uğraşıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani acayip stresli bir şey ama acayip de bir mücadele gücü var. Yani işin içinde mücadele ruhu var. O sizi besliyor. Sinemada da öyle. Sinemaya çıktınız, seyirci teveccüh göstermezse film batar. O yüzden <clears throat> oraya yapmak hem daha riskli ama daha zevkli. Fakat dijital platforma yapmak daha konforlu. Bazı işlerde dijital platforma daha çok yakışabiliyor bence.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Ya çok böyle entelektüel seviyesi çok yüksek işler var mesela dijital platformda onu izlemek çok keyifli.
Evet, bir de konsantre yani bu arada televizyonla dijital platformu ben rakip olarak görmüyorum. Sebebi şu. Televizyon aslında bizim Türkiye'de ve dünyada bu dizileri izleyen seyirci için söylüyorum. Bir sosyal aktivitenin bir tık üstü, evdeki şeyden biri yani <clears throat> evdeki sosyal hayatın içinde olan bir varlık diyeyim. Çünkü gelir çoğu insan gelir eve, belki elini yüzünü yıkamadan önce televizyonu açıyor ya da yıkıyor, önce televizyonu açıyor ve orada hep açık ve evde içeride. Dijital platformda bir dizi izleyeceğinizde konsantre olmanız lazım. Oraya yaptığımız dizilerde 5 sahne kaçırırsanız işi anlamayabilirsiniz. Çünkü çok hızlı ve başka kurguda yapıyoruz. Fakat dizilerde öyle değil. Arada mesela yarım bölüm misafir geldi ya da dışarıda işiniz vardı, kaçırdınız. Yine konuya vakıf olursunuz. Aynı zamanda ortak zevk alabileceğiniz bir durum var televizyonda. Çünkü herkesin evinde var ve üzerine konuşabileceğiniz, tartışabileceğiniz ve ortak noktada buluşabileceğiniz, sosyalleşebileceğiniz bir ürün. İkisi çok farklı bence.
Peki televizyonla dijital rakip değil, beyaz perdeyle dijital rakip mi?
Bence beyaz perdeyi bir tık daha fazla etkiliyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ve televizyonla dijital platformun en büyük farkı şu. Ben mesela açık büfe sevmem. İnsan açık büfeye gitti mi ne yiyeceğini şaşırır ya <laughs> haklı.
Hı hı. Evet.
Ve hangisini alacaksın falan. Bizim insanımız ve dünyada bir sürü kültürde öyle bir durum var. Fakat televizyondaki sistemde biliyorsunuz gün bellidir, saati bellidir. Tabii ki ketçap ve izle ilerlet gibi sistemler var ama az oranda. Ve size ne izlemeniz gerektiğiyle ilgili bir öneri sunulur.
Fakat dijital platformlarda sizin önünüze milyonlarca bir içerik çıkıyor ve bazı arkadaşlarımın şikayetleri şu. Ya bütün gece yarım saat bir şey izleyeyim diye girdim.
Hiçbir şey kalmadı.
Hani 10'ar dakika, 5'er dakika fragman bakayım derken yoruldum. Bir şey izlemeden bıraktım duygusu var. Televizyonda bu olmuyor. Çünkü orada daha iyi yönlendiriliyorsunuz. Yani açık büfeyle alakart arasındaki fark bence.
Peki dijitaldeki başarı neye göre belirleniyor? Çünkü yeni bir iş girdi diyelim, siz de biliyorsunuz. En çok konuşulan olarak birincide duruyor.
Evet.
Dolayısıyla <clears throat> hangi Türk yapım girerse girsin ben onu birde görüyorum. Bunun izleme oranlarını biz bilmiyoruz. Sizinle paylaşıyorlar mı? Ya oradaki başarı nasıl?
Şöyle, bizimle belli periyotlarda bazı platformlar, tabii kısıtlı data <laughs> vererek, onlar çünkü know-how'ın, data know-how'ını çok detaylısını kendilerinde tutmak istiyor. Bize ama bir briefing veriyorlar. İlk 10 günden sonra, işte birinci ayda falan. Şimdi lokal içerikler zaten kendi ülkelerinde daha çok bir tık ilgi çekiyor. Fakat Türk dizilerinin özelliği şu, dünyada da izleniyor.
Hı hı.
Yani şimdi bugün uyduruyorum Polonya'da ya da başka bir Avrupa ülkesinde bir dizi yaptığınızda o ülkenin diline uygun ya da birazcık biliniyorsa ya da çok acayip bir trend belirleyici bir işse Türk dizileri daha şanslı. Çünkü Türk dizilerinin bir artık geçmişi ve izi var. Bir noktaya getirdi. Kendi seyircisi var. Oyuncusunun ya da işte yapım şirketlerinin. Öyle bir avantajı var. Lokal içerik tabii ki her ülkede, mesela bugün Kore'de Netflix Kore dizisi çıktığında yine bir numaraya oturuyor. Biz ama raporları iki türlü alıyoruz. Biz bir global rapor alıyoruz. Hani bütün dünyadaki sıralamasını. Bir de Türkiye'deki şeyin. Siz burada baktığınızda Türkiye'deki sıralamayı görüyorsunuz.
Hı hı. Ama işte her yapımı ben birde görünce artık benim için hepsi bir oluyor. Öyle değil, öyle olmaması lazım.
Ama anlık şöyle düşün. Şimdi taze şeyi hemen tüketiyorlar.
Evet.
Data şöyle bir şey. İlk 10 gün içinde mesela yeni girmiş iki içerik var. Biri dizi, biri film deyin ki. Herkes onu deneyip ilk yeni olanı hızlı tüketiyor. Fakat sonra bir senelik sürece baktığında konu değişmeye başlıyor. Asıl başarılı olanı o zaman görüyorlar.
Oraya bakmamız gerekiyor. Peki yurt dışında en çok nerelerde izlediği datasını paylaşıyorlar mı sizinle? Mesela Şahmaran nerede çok izlendi?
Şahmaran şöyle, dünyada çok başarılı oldu. Türkiye'de şöyle bir talihsizlik demeyeyim. Yine birinci oldu birkaç hafta ama girdi. Ertesi hafta o maalesef hani büyük trajedi, büyük deprem oldu.
Hı hı.
O yüzden Türkiye'deki konuşulması ve şeyi artık söz konusu değildi. Hani gündemde olması, çünkü çok büyük bir felaket yaşandı.
Hı hı.
Fakat dünyada, Amerika'da bile birinci sıraya çıkan nadir Türk işi.
Ama yani çok da farklı bir türdü aslında.
Evet.
Yani fantastikti, çok başkaydı, çok güzeldi.
Çok başarılı yurt dışında.
Ben çok beğenmiştim.